Ankara'dan hepinize merhaba sevgili Ahval dinleyicileri. Ben Zülfikar Doğan, yeni bir Ankara Rüzgarı'nda yine Türkiye'nin yoğun gündemini sizlere değerlendirmeye çalışacağım. Pek çok ülkede bir haftada, bir ayda, hatta belki altı ayda yaşanabilecek gelişmeler Türkiye'de maalesef bir güne sığabiliyor. Öyle ki hafta boyunca ekonomide, iç politikada, yargıda ve dış politikada yaşanan gelişmeler hepsi birbirinden öncelikli gibi görünüyor. Öncelikle şunu vurgulamakta yarar var. Türkiye yeni bir siyasi gerilimin meşalesini yaktı diyebiliriz bu hafta. Zaten meclis iki Haziran'da açıldıktan sonra öncelikle iktidar partilerinin A K P M H P ittifakının çeşitli yasalarda, siyasi partiler yasası, seçim yasası, işte meclis iç tüzüğü gibi konularda değişiklik yapma hazırlıkları vardı. Bunların gündeme getirilmesi bekleniyordu. İnternet yasası, sosyal medya düzenlemeleri, bunlar hep iktidarın e, muhalefete yönelik e, kısıtlama, kuşatma hamleleri olarak değerlendiriliyordu. Gelecek Partisi ve Deva Partisi'nin e, mecliste temsilini, olası bir seçime girmelerini engelleme hamleleri diye değerlendiriliyordu. Ancak e, meclis açılır açılmaz daha önce komisyonlardan geçen çarşı ve mahalle bekçileriyle geniş yetkiler veren yasa öncelikle genel kurul gündemine getirildi. Muhalefet e, bu yasayla ilgili e, tartışmalara odaklanmışken bir gün sonra bir anda Meclis Başkanlığı iki yıl öncesine ait e, iki milletvekili içinde beş altı ay öncesine ait bir Cumhurbaşkanlığı tezkeresini genel kurula getirerek okudu ve böylece Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Enis Berberoğlu ile Halkların Demokratik Partisi Milletvekilleri Leyla Güven ve Musa Farisoğulları'nın milletvekillikleri düşürüldü. Tabii muhalefet bir anda e, bu son dakika golüyle e, bir şok yaşadı diyebiliriz. Meclis Genel Kurulu'nda protestolar e, gündeme geldi, sloganlar atıldı. Daha sonra çalışmalara ara verildi. Ancak e, Meclis Başkanı Mustafa Şentop e, yapılan işlemin yasaya uygun olduğunu, anayasal olduğunu savundu. Bu fezlekelerin, Cumhurbaşkanlığı tezkeresinin uzun bir süredir bekletildiğini, e, yargı kararlarının da kesinleştiğini belirtti. Tabii neden e, şimdi bunlar gündeme geldi? E, Burada tabii iktidarın e, muhalefete bir gözdağı vermek istediğini öngörebiliriz. Şöyle ki binin üzerinde dokunulmazlık dosyası şu anda Meclis Anayasa ve Adalet Komisyonu'nda bekliyor. Bunların yaklaşık yedi yüzü Halkların Demokratik Partisi milletvekillerine ait, iki yüzden fazlası C H P'li vekillere ait. Diğer partilerden de beşer onar tane dokunulmazlık dosyası var. Dolayısıyla C H P ve H D P'li vekillerin aynı gün aynı oturumda vekilliklerini düşürerek e, iktidar bir anlamda muhalefete e, bundan sonra bu tür sürprizlere hazır olun, e, komisyondaki dosyaları peyderpey genel kurula getirip e, meclisteki dengeleri değiştirebilirim, E, vekillerinizi cezaevine gönderebilirim mesajı verdi diye değerlendiriliyor siyasi kulislerde. Ama tabii e, bu hamleye karşı muhalefet ne yapacak? Orada ortak bir tavır maalesef sergilenemiyor. Şöyle ki Halkların Demokratik Partisi eş başkanları e, Mithat Sancar ve Pervin Buldan e, siyaset sahasını terk etmeyeceklerini, iktidarın H D P'yi e, yasal siyaset zemininden uzaklaştırmak, dışlamak istediğini söylediler ve bir adalet ve demokrasi yürüyüşü başlatılacağını, tüm illerden Ankara'ya bir yürüyüş başlatılacağını açıkladılar. Cumhuriyet Halk Partisi ise iktidar bu hamlesiyle muhalefeti sokaklara çekmek istiyor. Biz bu oyuna gelmeyeceğiz. Yine ılımlı ve daha yumuşak dilli bir siyaset yapmayı sürdüreceğiz. Çünkü iktidar müthiş bir oy erozyonuna uğruyor. Oy kaybettiklerini, ülkeyi yönetemediklerini kendileri de görüyorlar. O yüzden sorunların üzerine örtmek için muhalefetin üzerine gitme kararı aldılar diyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin değerlendirmesi bu yönde. Hatta C H P Genel Başkanı bugün verdiği bir mülakatta da kendisine daha önce Enis Berberoğlu ilk tutuklandığında bundan iki yıl önce adalet yürüyüşü başlattığı ve şimdi böyle bir yürüyüşü tekrar gündeme alıp almayacağı sorusu yöneltildiğinde şu anda zaman ve ortam buna uygun değil. Gerilimi tırmandırmanın alemi yok. Çünkü iktidarın ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın istediği bu, muhalefeti sokağa çekmek istiyor görüşünü savunuyor. Dolayısıyla bu hamlelerin arkası gelecek gibi görünüyor. Muhalefet bu şekilde nispeten pasif bir tavır takındıkça iktidarın da muhalefeti iyice köşeye sıkıştırma adımlarını daha da hızlandırması söz konusu olabilir. Bunun yanı sıra özellikle iktidarın yapmak istediği bir başka şey, bugüne kadar H D P'yi terör ilişkili bir parti olarak kamuoyuna lanse ettiler. Terörün meclisteki temsilcisi olarak lanse etmeye çalıştılar. Şimdi de Cumhuriyet Halk Partisi ve H D P'ye eş zamanlı aynı yönde bir tavır sergilenerek bu iki parti bir anlamda bir araya getirilmeye çalışılıyor. C H P de bu konuda bir zafiyet sergiliyor diyebiliriz. Şöyle ki milletvekilliklerinin düşürülmesini kınayan açıklamalarda bile Kemal Kılıçdaroğlu sadece Enis Berberoğlu'nun ismini zikretti. Diğer H D P'li iki milletvekilini den söz etmedi. Aynı şekilde diğer C H P sözcüleri de ağırlıkla Enis Berberoğlu'nun milletvekilliğinin düşürülmesine itiraz ve tepkilerini dile getirdiler. Sanki H D P böyle bir muameleye maruz kalmamış gibi bir tavır sergilediler. Bu da iktidarın muhalefeti bölme, parçalama, ortak hareket etmesini engelleme, kriminalize etme, e, H D P algısı üzerinden C H P'yi e, daha içine kapatma yönündeki stratejilerine bir anlamda e, olumlu yansıyor diyebiliriz. Bu hesapları iktidarın bir anlamda tutuyor diyebiliriz. Çünkü dediğim gibi şu anda komisyonlarda bekleyen binin üzerinde dokunulmazlık tezkeresi var ve muhtemeldir ki iktidar e, peyderpey bu dosyaları gündeme getirme tehdidini muhalefetin üzerinde e, kullanacak. E, nitekim muhalefetin de buna karşı fazla bir e, tutum takındığını söyleyemeyiz. Biraz da olanı kabullenme yönünde bir tavır sergiliyor özellikle ana muhalefet partisi. Tabii diğer yasalar ne zaman gelecek? Bunlarla ilgili hazırlıklar da var. Seçim yasası, siyasi partiler yasası, internet yasası. Bunlar tartışılırken bir anda meclisin açıldığı gün A K P tarafından rekabet yasasında bir değişiklik teklifi geldi. Bu da muhalefetin beklemediği sürpriz bir e, yasa teklifiydi. Ama tabii burada şöyle bir boyut var. E, bir taraftan ekonomik sorunların e, gündeme gelmesini engellemek için e, işte bankalar üzerinde e, Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu'nun kredi vermeleri yönünde bir takım yaptırımları, baskısı söz konusu. Diğer taraftan e, döviz ve altın alımları frenlenmeye çalışıyor kambiyo vergisiyle. E, aynı şekilde dış ticarette ithalat kısıtlamalarına gidiliyor. Bugün yine çok sayıda tebliğ yayınlandı ve yüzlerce malın ithalattaki gümrük duvarları bir kez daha yükseltildi. Şimdi rekabet yasasıyla gelinen veya getirilmek istenen şey ise bu defa şirketlere yönelik, özel sektöre yönelik e, rekabet kurulunun yapacağı denetimlerle e, yeni bir e, baskı çemberinin oluşturulacağı yönündeki iddialar. Muhalefet artık özel sektör iktidarın hedefi haline gelmeye başladı. İktidara biat etmeyen şirketler e, yoğun denetimlere tabi tutulacak. Hatta e, yeni getirilen düzenlemeyle bu şirketlerin ortaklık yapılarının değiştirilmesi, mal varlıklarının e, bir anda bir anlamda el konulması gibi bir takım yetkiler de verildiği iddia ediliyor Rekabet Kurulu'na. E, hepsinden önemlisi şirketlerde yapılacak denetimlerde e, dijital verilerin kopyalanması ve e, Rekabet Kurulu elemanları tarafından bu belgelerin, verilerin e, bir anlamda e, şirket dışına çıkarılması öngörülüyor. E, TÜSİAD da yaptığı açıklamada bunun yanlış olduğunu dile getirdi. Ticari sır kavramının hukuken bu düzenlemeyle e, geri plana itildiğini, çiğnendiğini, şirket sırlarının korunması gerektiğini, dolayısıyla e, bu yasa eğer e, bu haliyle gerçekleşir de yürürlüğe girerse Türkiye'de yabancı yatırımcıların çekilmeye başlayacağını, yeni yatırımında gelmeyeceğini öne sürdü TÜSİAD ve meclise bir mektup göndererek milletvekillerine bu düzenlemenin e, değiştirilmesini, e, yeniden değerlendirilmesini istedi.
E, tabii e, ekonomideki bu tablo iktidarı biraz e, gündemi değiştirmeye zorluyor dedik. Bu çerçevede salgın sonrası kamu bankaları geçmişte işte iki bin on yedi anayasa referandumu öncesinde, arkasından iki bin on sekiz seçimleri ve iki bin on dokuz yerel seçimleri öncesinde ilan edilenlere benzer yine kredi destek paketleri açıkladılar. İşte konut kredileri düşük faizli, yüz seksen ay vadeli, tatil kredisi, otomobil kredisi, mobilya, beyaz eşya kredisi verecek kamu bankaları ve bu şekilde iktidar ekonomiyi canlandırma e, amacıyla yeni bir e, süreci devreye sokmaya çalışıyor. Ama bunlar daha önce hep bilinen ve denenmiş yöntemler. E, neredeyse artık e, bu çözümleri e, bütün ekonomi aktörleri ezberledi diyebiliriz. Çünkü üç dört aydır gelirini kaybetmiş, işini kaybetmiş milyonlarca kişi e, bu kredileri aldığı zaman daha önce ertelenen kredi borçları varken yeni kredi borçlarını nasıl ödeyecek? Bu uygulamanın batık kredileri daha da büyüteceği, artıracağı yönünde e, bir takım e, görüş ve değerlendirmeler var. Daha da önemlisi e, tarihinde belki de ilk kez Merkez Bankası e, yirmi milyar e, Türk lirası tutarında bir kredi paketi açıkladı. E, seçilmiş sektörlere ve firmalara yönelik yatırım taahhüdünde bulunurlarsa bu kredi kullandırılacak. Oysa Merkez Bankası'nın yasası e, kredi vermesini engelliyor. Merkez Bankası bu tür krediler veremez diyor yasanın elli altıncı maddesi. Bunun yanı sıra Merkez Bankası mevduat toplayan bir bankada olmadığı için nereden verecek bu krediyi deniliyor. Dolayısıyla bu kredi paketinin anlamı Merkez Bankası yirmi milyar lira yeni para basacak ve bu parayı da kredi olarak seçilmiş sektörlere ve firmalara dağıtacak. Tabii bu seçilmiş sektör ve firmaların ne anlama geldiği, kimlerin kastedildiği de siyasi kulislerde tartışılıyor. Bu Merkez Bankası kaynaklarının da yine iktidara yakın şirket ve kuruluşlara dağıtılacağı yönünde muhalefetin iddiaları söz konusu. Bir başka e, önlem paketi Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak tarafından açıklandı. İstikra, e, İstihdam Kalkanı adı altında yeni bir e, plan, program ilan edilecek. Geçen yıl yerel seçimler öncesinde İstihdam Seferberliği kampanyası ilan edilmiş ve iki buçuk milyon kişiye yeni iş alanı açılacağı söylenmişti. Bu gerçekleşmedi. Aksine işsiz sayısı arttı. Şimdi İstihdam Kalkanı programıyla da muhtemelen işsizlik sigortası fonundan işte işini yitirdiği için kısa çalışma ödeneği alan, ücretsiz izne çıkartılan kişilere, işsizlik maaşı alanlara yapılan ödemelerin süresi bir üç ila altı ay daha uzatılabilir. Böylece TÜİK'in resmi istatistik verilerinde işsiz görüneceklerin sayısının düşük gösterilmesi yönünde bir adım atılabilir. Muhalefetin değerlendirmeleri daha çok bu yönde. Bütün bu paketlerin e, salgının ekonomik hasarını bertaraf etmekte yetersiz kalacağı yönünde değerlendirmeler ağırlıkta. Çünkü üç aydır alınan önlemler, iş yerlerinin kapatılması, sokağa çıkma yasaklarıyla e, milyonlarca kişi, bazıları on milyon diyor, bazı değerlendirmelerde on iki milyon deniliyor, e, işini kaybetti, gelirini kaybetti. Bu kişilerin yeni bir kredi borcuna girip bu krediyi ödeyebilecek gücü yok. E, işsizlik sigortası fonundan aldıkları paralarla şu anda yaşamlarını idame ettiriyorlar. Dolayısıyla bu kredi paketleri göz boyamaya yönelik deniliyor ama e, diğer taraftan da B D D K özel bankaları da yeni kredi vermeye zorlayan hamlelerini e, sürekli e, devam ettiriyor. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak da bu hafta kamu bankalarının dışında on özel bankanın yöneticileriyle bir toplantı yaptı. Burada da muhtemelen özel bankalara bu kredi kampanyalarına katılmaları yönünde iktidarın talep ve telkinleri iletildi. E, siyaset ve ekonomideki bu ağır tablo e, iktidarı dış politikada da e, bir takım hamleler yapmaya zorluyor diyebiliriz. Özellikle Libya'daki gelişmeler, Türkiye'nin desteklediği Trablus hükümetinin son dönemde elde ettiği kazanımlar e, Türkiye'yi bir anda Libya'da ön plana çıkarttı. Bu tabii iktidarın da e, Libya'da ne işiniz var diyen muhalefete karşı önemli bir koz elde etmesini beraberinde getirdi. Libya masasında e, yeni gelişmelerle birlikte e, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Türkiye e, ağırlıkla söz sahibi olabilecek bu tür e, diplomasi yorumları yapılıyor. Ama diğer taraftan Suriye'de de İdlib'de ciddi bir hareketlenme var. beş Mart Moskova Ateşkes Mutabakatı'nın delinebileceği, İdlib'de her an yeni bir çatışma dalgasının başlayabileceği yönünde haberler geliyor. Bunlar da yorumlanıyor, değerlendiriliyor. Kısaca özetlediğim bu tablo son birkaç günün, bir haftanın tablosu Türkiye'de, içeride, dışarıda, ekonomide hepsi birbirinden yoğun gündem başlıkları var ve dolayısıyla önümüzdeki haftaya baktığımızda Cumhuriyet Halk Partisi'nin parti meclisi toplantısı var. Burada C H P'nin kurultay takvimi belirlenecek. Genel Başkan Kılıçdaroğlu Ağustos ayında kurultayı Eryaman'daki bir stadyumda yapabileceklerini söyledi. Tabii bu takvim parti meclisinin vereceği kararla netleşecek. Dolayısıyla ana muhalefet partisinin bu hafta yoğun bir gündeminin olacağını söyleyebiliriz. Ama mecliste de iktidarın muhalefeti daha fazla kuşatma ve manevra alanını daraltmaya yönelik yeni yasa değişikliği tekliflerini art arda e, meclis başkanlığına getirmesi söz konusu. Bunlarla ilgili gelişmeler de yaşandıkça biz size yeni Ankara rüzgarlarında bunları yorumlamaya, analiz etmeye devam edeceğiz. Sizlere şimdilik aktaracaklarım bunlar sevgili Ahval dinleyicileri. Ben Zülfikar Doğan, yeni bir programda tekrar bir araya gelmek dileğiyle hepinize hoşça kalın diyorum.
Ahval podcastlerini tüm mobil telefonlarda Spotify, SoundCloud ve Spreaker üzerinden dinleyebilirsiniz. Apple iPhone kullanıcıları bize iTunes üzerinden de ulaşabilir. Türkiye'nin ve hayatın cıvıl cıvıl sesleri Ahval Podcast dizisinde. Kulağınız bizde olsun.